Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu arada kameram açık mı? Ha tamam. Bugün Minecraft'ta, tam olarak Minecraft'ta şey yapacağız. Böyle ne Game Mode 2'deyken, yani hiçbir şeye kıramıyorken Survivor yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar, ben başlatıyorum hemen dünyamı. Evet, kuzenimle ben dünyam vardı. Şöyle yeni dünya oluştur, yeni dünya oluştur. Ve çok güzel bir video olacak inşallah. Okey. Bu arada çok hızlı girdim. Şöyle. Sonra zorlaştırırız. Şunu böyle yapalım. Lan. Böyle böyle. Arkadaşlar gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar ve şimdi koordinatları göster. Olsun. Yeniden de oluş, yani anında oluşum yok ya, olmasın. Envanteri koru. Okey. Oluşturduk gitti. Bakalım nasıl olacak. İnşallah direktmen köy buluruz. Zümrüt falan alırız oradan. Güzel olur ya inşallah. Bakalım. Açılsın, geliyorum. Dünyamız açıldı arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı tamam. Harita oluştur dedik. Biz buradayız. Bu arada ilk facecam'le çekişim. Videoyu. Güzel. Elmaları ben bu sandığı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, aldım ve bakın gördüğünüz gibi hiçbir eşya yok. Bu meşaleleri kıramayacağım. Yani kırabiliyorum da Game Mode 2'de olsaydım bunu bile açamazdım. Aa böyle olmuş olurdu. Bakın. Aa böyle olmuş olurdu. Açamazdım. O yüzden ben hiçbir şey kırmayacağım. Ama sadece sandıkları açacağım böyle. Sadece öyle olacak yani. Kutuları falan açacağım. Ve gidelim. Evet, bu arada sandığın içinden bu kadar şey çıktı. Aa, bu kadar. Gördüğünüz gibi Allah parmağım kameraya geldi. Bence biz bu kamerayı Nereye alalım ya? Buraya. Oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Bu hemen burada dursun. Şimdi arkadaşlar ben bunları tamam bunları Aa, çok güzel, çok güzel. Şimdiden ev yapabiliriz aslında ya. Attım. <gasps> Koyun. Bu arada bir şeyleri öldürebiliyoruz arkadaşlar. Sadece bir şeyleri kıramıyoruz. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bunları da buraya. Yani şimdiden evimiz oldu. Hazır. Bu arada ben bu koyunu öldürmez miyim diyecektim. Neredesin koyun? Sensiz yaşa. Aa, buradaymış, tamam. <laughs> Evet, bu arada yüzümün yarısı gözükmüyordu az kalsın. Şu an kameraya bakıyorum. Yan bakıyorum zannediyorsunuz. Şu an bilgisayardan da. Şu an telefondan video çekiyorum ama bilgisayardan da bir şey araştırmalar yapıyorum. Tamam. Neyse. Allah. Yanan zombi var diye korktum ya. Şu orman meyveleri. Ya çık. Aha koyun. Bak 2 dakikada koyun bulduk. Hani 2 tane yün vermezsen. Vermezsin, evet. 2 tane oldu. Bari bir tane daha vereydin de şöyle bir yatak yapaydık diyecektim. Zaten vermene gerek kalmadı. Ah mis. Yavrum benim. Sen benim gıcığımı oynatmak mı istiyorsun bir kere? Ben buna dayanamam. Ben buna da... Aa, bu arada kestik. Ben buna dayanamam. Bunlar da kel kalsınlar. Kel kafalılar. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer bunun seri olmasını istiyorsanız videoya like atın, ben de oradan anlayayım. Like para kazandırmıyor ne de olsa. Video like atın ve yorumlara da yazabilirsiniz. Ama gene de like atın yani. Gene de atın yani. <laughs> Sonuçta atın yani. Bunu da aldık. Evimizi nereye kursam diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Çalışma masası yapacağız. Yalnız o çalışma masasını bir daha yerden alamayacağız. Öyle bir sıkıntımız var. Evet. Evet. Şimdi. Hadi lan ilerlesene. Lan ne oluyor? <laughs> Ben buradan nasıl alacağım? Söylesene bana. Ben buradan nasıl alacağım? Ah, acıdı be. Acıdı be. Yazıktır. Yazıktır be. Yazıktır be. Acıyın bana be. Oğlum kamera lan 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 ne oluyor? Ha, en küçük. <laughs> Şimdi arkadaşlar Evimizi nereye kursam diye düşünüyorum. Bence hiç düşünmeyeyim. Düzlük bir yer bulayım öyle. Oğlum bir şeyleri kıramamak ne kadar da zor. Hey, senin derine ihtiyacın var George. Senin derinden deri zırh yapacağım George. O yüzden senin derini yüzeceğim. Oh, Allah bereket versin abi. Allah bereket versin. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Evet. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bunun seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın veya like atın veya yorumlara yazın. Evet, bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça tutamadım. Heh. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.